Hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız bugün? İyi misiniz?
Hoş bulduk, merhabalar.
<laughs> Merhaba. Bugün Sonsuzluk Hikayeleri birinci kitabımızı okumaya devam ediyoruz. Üçüncü hikayede kalmıştık. Bakalım neler neler var bugün bizi bekleyen. Ah, Tanrı'nın bahçesi.
Ne güzelmiş. Ne güzel. Çok güzel.
Durun, daha ne güzeller çıkacak. Okuyalım. İlk Şabat'ta Tanrı yeni evlilere yeni evlerini gezdirdi. Kralların yaşadığı gibi mermer bir saray değildi. Çiftlik evi ya da okyanus evi değildi. Bir apartman dairesi ya da bir villa da değildi. O bir bahçeydi. Tanrı Adem ve Havva'yı bahçeye doğru yönlendirdi. Havva tatlı havayı kokladı. Derin bir nefes aldı. Adem diye fısıldadı. Ne kokusu alıyorum? Bir manolya ağacı dedi Adem. Çam ağaçlarını da seveceksin. Sana daha sonra çam korusunu göstereceğim. Gümüş rengi bir nehrin kenarını çizen bir yolda yürüdüler. Ördekler hemen yanı başlarında yüzüyorlardı. Balıklarsa su yüzeyinin altından çıkıveriyorlardı. Yol onları nehrin üzerine kemer yapmış devasa bir ağacın olduğu yere götürdü. Adem ağacı inceledi. Bir ağaç mıydı, iki ağaç mıydı? Nehrin bir yakasında altın bir gövde büyümüştü. Karşı tarafta ise başka altın gövde büyümüştü. En üstte ağaçların dalları birlikte büyüyorlardı. Havva ağacın meyvelerinden birine dokundu. Gün ışığında parlıyordu. Havva baktı ve baktı. Tanrı, Adem ve Havva'nın ağaca hayran kalmasına gülümsedi. Çok hoşuna gitmiş olmalı. Sevinmiştir. Sonra onlara ağaçtan bahsetti. Bu bizim özel ağacımız. Bahçenin ortasına koyduk. Böylece buraya sık sık gelebilirsiniz. Gökten geldiğimizde sizinle bu ağacın altında buluşacağız. İşte biraz meyve alın. Bu sizin iyi hissetmenizi sağlayacak. Yorgunsanız gelin ve meyveleri yiyin. Onları yediğiniz sürece size hayat verecekler.
Resmi görebilir miyiz?
Ay bakın. Adem'le Havva ağacın altına duruyorlar.
Altın bir ağaç.
Yani ağaca bakıyorlar. Görüyor musunuz? Çok güzel gerçekten. Ağacın altında Tanrı onlara şöyle dedi. Sizi seviyorum. Oğlum sizi seviyor. Gökteki bütün melekler sizi seviyor. Biz sizinle ilgilenmek istiyoruz. Bizi seviyor musunuz? Adem seviyorum dedi. Havva ben de seviyorum dedi.
Tanrı onlara mutlu olmaları için itaat etmeleri gerektiğini söyledi. Bana itaat edecek misiniz diye sordu. Sana itaat edeceğim dedi Adem. Havva, ben de itaat etmek istiyorum dedi. Oradaki büyük ağacı görüyor musunuz diye sordu Tanrı. İyi bir ağacı gösteriyordu. Kafalarını salladılar. O ağaç bir düşmana ait dedi Tanrı. Düşman sadece o ağaca giderseniz size zarar verebilir. Yanına yaklaşmazsanız güvende olursunuz. Şu da o ağaç olmalı bakın. Görüyor musunuz? Kocaman bir ağaç. Burada Adem'le Havva Tanrı ile konuşuyorlar. Tabii o zaman günah yok. Tanrı ile böyle karşılıklı konuşuyorlar. Keyfe bakar mısınız? Devam edelim. Tanrı üzgün ve ciddi görünüyordu. Adem ve Havva onu hiç böyle görmemişlerdi. Asla asla o ağacın yanına gitmemelisiniz. O ağaçtan asla meyve yememelisiniz dedi. Eğer o ağaçtan yerseniz düşmanın sizinle ilgilenmesini seçtiğinizi bileceğim. Ama o kötüdür. O sizin ölümünüze yol açacak. Tanrı Adem ve Havva'ya baktı. Adem, sen Havva'ya yardım et. Havva, sen Adem'e yardım et. Diğer bütün ağaçlardan yiyebilirsiniz. Sadece o ağacı yalnız bırakın. Anladınız mı? Kafalarını salladılar. İnşallah anlamışlardır. Takip eden günlerde Adem ve Havva yeni evlerini keşfetti. Üzüm bağlarının ve ağaçların arasından geçen küçük patikalar. Adem ve Havva ne bulabileceklerini asla bilmiyorlardı. Çalıların altına gizlice baktılar ve küçük kurbağaların onlara göz kırptığını keşfettiler. Adem bir yuvaya bakmak için uzun bir ağaca tırmandı. Havva, gel bebek ağaç kakanlara bak diye seslendi. Ay çok güzeller dedi Havva. Kafasına taktığı çiçeği işaret etti. Şimdi gelip bulduğum zambakları görmelisin. Adem karısını takip etti. Ay çok sevimliler dedi. Bakın çocuklar, şu güzelliğe bakın. Havva oradan meyve topluyor. Orada bir tane, şurada bir kurbağa var. Herhalde bu kurbağa göz kırpıyormuş şeye.
Çiçekler çok güzel.
<laughs> Adem'le Havva'ya. Çiçekler süper. Çok şahane. Bir de güzel bir koku var ortalıkta. Onu da düşünün yani. Mis gibi kokuyor. Böyle melekler şarkı söylüyor, onlar şarkı söylüyorlar. Muhteşem bir yer değil mi? İki sevgili bahçe evlerini çok sevdiler. Her gece yıldızların altında uyuyorlardı. Korkacak hiçbir şey yoktu. Ayılar ve kaplanlar ve yılanlar onların arkadaşıydı. Onlara zarar verecek sokan arılar ya da ısıran karıncalar yoktu. Tanrı onlardan bahçeye bakmalarını istedi. Böylece sebt günü hariç her günün bir kısmını çalışarak geçiriyorlardı. Bazen asmaları gölge için çardak yapmak üzere kırpıp düzenlerlerdi.
Bu üzüm dalını buradan kırpacağım dedi Adem. Sonra bunun üzerinden başka bir asma ekebiliriz. Asmalar büyüdüğünde tırmanmaları için bir kafes oluşturacağım. Burada da bakın. Böyle bahçede.
Çok mutlu hayvanlar ve
Çünkü bunların evleri biliyorsunuz bahçe. Yani bahçe düşünebiliyor musunuz? Bahçeden bir ev. Yani gerçekten olağanüstü bahçede uyuyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir rahatsız eden kimse yok. Öyle.
soğuk ve sıcak da değil.
Hı? Böcekler ısırmıyor.
Evet, çok güzel.
Çok keşke değil mi? Olacak inşallah olacak. Adem ve Havva birlikte çalıştı. Ne zaman bahçede bir bitki küçük bir fide büyütse Adem onu kazdı ve çıkardı. Havva da fidenin büyüyüp güzel görünebileceği yeni bir yer bulmasına yardım etti. Tanrı bahçeyi yarattığında Adem'in yiyecek yetiştirebileceği bir yer ayırdı. Tanrı Adem'e toprakta bitki yetiştirmesi için tohum verdi. Her tohum bir sürpriz oldu. Tabii o tohumu koyuyor ama ne çıkacağını bilmiyor. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Her şey bir sürpriz.
Çok güzel bir sürpriz.
Evet, çok güzel bir sürpriz. Mısır, fasulye, yulaf, karpuz ve kavun ağacı. Karpuzla kavun belki o zaman ağaçta yetişiyorlardı. O da olabilir. Yemek olgunlaştığında Adem ve Havva topladılar ve yediler. Tanrı büyümesine yardım ettiklerinde Adem ve Havva'nın yiyeceklerden daha çok zevk alacaklarını biliyordu. Tabii hep hazır ye hazır ye sıkılır insanın canı, değil mi? Kendileri yetiştiriyorlar. Melekler Adem ve Havva'yı çalışırken ve eğlenirken ziyaret ettiler. Melekler söylemeleri için onlara şarkılar öğrettiler ve hikayeler anlattılar. Adem ve Havva cennet ve Tanrı hakkındaki melek hikayelerini dinlediler. Ay, bu çok harika bir şey.
Meleklerle konuşmak.
Değil mi?
Onların şarkılarını dinlemek.
Değil mi? İnsan kendisi bu hikayeyi böyle okuyup da resimlere bakınca kendisini cennette zannediyor, değil mi?
Evet.
<laughs> Çok güzel. Devam edelim bakalım. Adem ve Havva bir gün meleklere, Tanrı o ağacın yanına yaklaşmamızı istemiyor dedi. Melekler, Tanrı haklı dediler. Lucifer cennette yaşadı ama Tanrı'nın oğlundan nefret ediyordu çünkü Tanrı olmak istiyordu. Sonra savaş başlattı. Lucifer ve arkadaşları cennetten dışarı atıldı. Lucifer size Tanrı'nın kötü olduğunu söylemek istiyor. Tanrı onun sizinle konuşmasına izin verecek ama sadece o ağaçta. Yalnızca siz dinlemeyi seçerseniz sizinle konuşabilir.
Meleklerin yüzleri çok ciddi görünüyordu. Adem ve Havva'nın dikkatle dinlemesini istiyorlardı. Eğer Tanrı'yı seviyorsanız dediler, o ağaçtan uzak duracaksınız. Meleklerden biri iç çekti. Artık Lucifer'e Lucifer denmiyor. O artık parlak ve güzel değil. Şimdi ona şeytan deniyor. Şeytan düşman demek. Şeytan bizim düşmanımız. Asla, asla, asla yasak ağaca yaklaşmayın. Şeytan size yalanlar söyleyecek ama Tanrı her zaman dürüsttür. Şeytan savaşmak istemenizi sağlayacak. Ama Tanrı bu bahçeyi sizin için yaptı. Böylece her zaman huzur içinde yaşayabilirsiniz. Şeytanın yolları ölüme götürür ama Tanrı'nın yolu mutluluk yoludur. Şeytan onu takip etmeniz için zorlayacaktır ama Tanrı size seçim özgürlüğü veriyor. Sadece siz karar verebilirsiniz. Çocuklar, Tanrı ile bizim ilişkimizin en güzel tarafı bu. Tanrı bize seçim özgürlüğü veriyor. İyi mi yapacağız, kötü mü yapacağız? Tanrı'yı mı takip edeceğiz, şeytanı mı takip edeceğiz? Biz ne istersek. Ama tabii Tanrı kendisini takip etmemizi istiyor. İyilik ve sonsuz yaşam da orada zaten. Değil mi çocuklar? Bugünkü hikayemiz bitti. Devamı bir sonraki hikayeye. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.